Evet, çok <laughs> önemli bir soru. Aslında biz geldiğimizde böyle bir parkta yoktu. Bu parkı oluşturalı bir sene oldu. Buradaki alan, yeşil alanımız zaten gerçekten çok da etkin kullanılabilecek bir yeşil alan pozisyonunda. Bu alanlarda öğrencilerimiz rahatlıkla çimler üzerinde derslerini çalışabiliyorlar, etkinliklerini yapabiliyorlar. Pikniklerini yapan öğrencilerimi görüyorum. Zaman zaman onlarla fotoğraf çektiriyoruz. Su yüzeyi olan tek parkımız kampüsü içerisinde. Bunlar çok kıymetli. Bu haliyle Selçuklu Belediyesi ile yapmış olduğumuz işbirliği neticesinde oluşturulan bir parktı. Şu an kablosuz internetinden şarj noktalarına kadar birçok etkin alanı olan bir park ve diğer bölgeyi biz kendimiz yeşillendirmeyi planlıyoruz. Yarısı yeşil değil, öğrencilerimizin de gördüğü gibi. Bu alanlarda kendimiz yeşillendirmeyi planlıyoruz ve artacak yakın zamanda. Ya tabii biz bahar şenlikleri düzenledik. Öğrencilerimizin öncelikli olarak şunu bilmesi gerekir. Burası eğitim kurumu. Biz eğitim yapıyoruz. Öğrenci topluluklarımız var. Öğrenci topluluklarımız üzerinden birçok faaliyetler gerçekleştirebilirler. Ama yönetim olarak da bahar şenlikleri yapıyoruz. Şu an hoş geldiniz tarzında oryantasyon etkinliği yapıyoruz. Bütün bunlar stresten uzaklaştıracak etkinlikler. Ama asıl olan unsur üniversite denildiğinde eğitim başarısıdır. Bu noktaya odaklanmaları daha etkili olacaktır. İyi noktada iyi yakalamış öğrencimiz. Tabii ben tramvayla geliyorum zaman zaman evden çıktığımda. Bisikletle geliyorum. Zaman zaman akademisyen arkadaşlarımla karşılaştığım da oldu. Şu noktada çok mutlu oluyorum. Öncelikli olarak spor yapıyorum. Diğer taraftan da toplu taşıma aracını kullanarak bir şekilde öğrencilerimizin o yaşadığı havayı ve öğrencilerimizle birlikte seyahat etme ayrıcalığını da yaşıyorum. Bunlar önemli noktalar. Ben kişisel hayatımda da bunu yapmaya çalışıyorum zaten. Özel olarak yönetici olduğumuz için yaptığımız bir şey değil. Özel hayatımızda da kesinlikle kendimiz, kendi imkanlarımızda, kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılıyorsak ulaşım noktasında da öğrencilerimizle birlikte bunları paylaşmak bana mutluluk veriyor. Huzurlu hissediyorum. Daha verimli günümün geçtiğini düşünüyorum. Bunlarda da devam ediyoruz. Ben yurt dışında okudum. Viyana Üniversitesi'nde mezun oldum. Lisans, yüksek lisans birleşik eğitimle tamamladım. Aynı zamanda doktoramı da aynı yerde devam ettim. Sonrasında İngiltere'ye gittim. Sonrasında Türkiye. Beraberinde benim eğitim hayatım evlilikle birlikte geçti. Aynı zamanda üniversitedeyken evliydim. Eğitim hayatımla birlikte sosyal hayat bir şekilde benim ailemle birlikte oluşması gerektiği için bir anlamda aileyle birçok şeyi paylaşmak zorunda kaldık. Bu da benim için büyük bir avantaj oldu. Aynı zamanda kendimizi ailemizle birlikte yetiştirme fırsatımız da oldu.
Beraberinde yurt dışında eğitim aldığım için aynı zamanda gurbetçi bir ailenin çocuğu olarak da gurbetçilerin sorunlarıyla da ilgilenme zorunluluğuyla karşı karşıya kaldınız. Örneğin bir evrak okumadan tutun da hastanedeki tercüman ihtiyacından postanedeki tercüman ihtiyacına kadar o insanların sizden çeşitli noktada tercümanlık talep etmeleri ister istemez onların yaşamış olduğu sorunlara karşı karşıya kalma durumunda kaldık. Bu da bize bir anlamda daha hızlı olgunlaşmamızı sağladı ve oradaki sorunlara yönelik de adım atmamızı getirdi. Öğrencilerimiz de o dönemde sayımız azdı ama şu an çok fazla oldu. Viyana'daki öğrenci arkadaşlarımızla birlikte öğrenci dernekleri kurduk. Bu dernekler içerisinde gurbetçi vatandaşlarımızın sorunlarına yönelik çözüm önerileri geliştirmeye çalıştık. Kendimiz okulumuz bitince hukuk fakültesine kişisel olarak ben kayıt yaptırdım ki avukat olarak onların sorunlarını eğer ileride orada kalacak olursak çözüm arayalım diye. İster istemez bu ortam sizleri bir anlamda daha dirençli hale getirdi. Kendinizi yetiştirmenizi zorunlu kıldı. Ben öğrencilerimize şunu tavsiye ederim. Mutlaka bulundukları ortamlarda kendilerini çok iyi yetiştirerek bir noktaya gelme çabası içerisinde olsunlar. Hayatta her zaman iyiyi size sunmuyor. Zaman zaman olumsuz durumlar da oluşuyor. Bu olumsuz durumlarda kesinlikle motivasyonlarını, umutlarını kaybetmesinler. Denesinler. Denemek zordur zaten. Denemeyi söylemek kolaydır ama denemek çok zordur. Birçok noktada denemeyden vazgeçmesinler ama beraberinde denerken de bir öncekinden bir sonrakine bir fark oluşsun. Bu fark nedir? Kendilerini yetiştirsinler. Eksiklikleri nelerse onları daha fazla görsünler. Yapmış oldukları hatalarda dersler alarak adım atsınlar. Şu an itibariyle ben Selçuk Üniversitesi rektörüyüm ama aynı zamanda sosyoloji bölümü öğrencisiyim. Viyana'da hukuk eğitimime hala devam ediyorum. Bunları ben severek yaptığım için devam ediyorum. Hayatlarında da severek yapabilecekleri farklı alternatifler oluştursunlar. Size bisiklete binmek zevk veriyorsa bisiklete binin. Yani bütün bunlar gençlik döneminde sizin biriktireceğiniz dönemler. Yani suyun aktığı dönem gençlik dönemi. Gençlik döneminde okuyabildiğiniz kadar kitaplar okuyun. Üniversite öğrencisi olmak budur. Aynı zamanda en iyisini öğrenmek için bugünkü şartlarda çok fazla alternatifleri var. Sosyal medyalar var, birçok alanlarda kayıt yaptırabilecekleri, ücretsiz eğitim alabilecekleri alanlar var ve kendilerini yetiştirsinler. Bu yetiştirme süreçlerinde de dil eğitimlerine, uluslararası arenadaki talep hangi noktadaysa o alanlara yönelsinler. Örneğin kendi hayatımdan ben Kırgızistan'da 3 yıl yaşadım. Çok zor şartlar ama aynı zamanda oraya gittiğimde ikinci haftasında Rusça eğitimine başladım. Hiç Rusça bilmeden belirli noktaya kadar Rusça okuyabilecek düzeye getirdim. Aynı zamanda o bölgenin yerel dillerinde öğrenme fırsatım oldu. Çok güçlü durarak kendilerini bulunduğu bölgeyi avantaja çevirmeye çalışarak biraz daha pozitif bakarak kendilerini yetiştirmeye çalışabilirler.